Tamer'in baskını için deneme çekimi Sadıç bu da.
Çok heyecanlıyız.
Bu da deneme, bir şeyler söylemeyin inşallah.
İnşallah Tamer'e ulaşabileceğiz. Çok heyecanlıyız. İnşallah Tamer'e ulaşabileceğiz.
Nerede olduğunu düşünüyorsunuz ya?
Crazy. Kendisi de crazy bir insan.
<laughs> Çok crazy bir ben ha.
Aynı zamanda da rock bir insan kendisi.
<laughs> Ay Allah. Ya gidiyor var ya böyle küçük popom kadar yerlere gidiyor. Gidecek yer bulamıyor. Oh.
Yapacak bir şey yok. Genç adam, bekar adam.
Orada
Crazy bir adam. Yapacak bir şey yok.
neyse sevgi yolunun başındayız bakalım. Burada bir stop verelim.
Kenardan sinsice.
Şimdi planımız şöyle. Raziye'nin oradan şey yapacağız. Raziye'nin oradan baskın yapacağız. Çakmak arıyoruz da çakmak bile bulamıyoruz.
Çakmak arıyoruz. Olmadı alacağız.
Çok amatörce. Amatör ruhumuzda çok profesyonel işler becereceğiz.
Amatör ruhu.
Hadi bakalım. Tamer'e baskın yapmaya 3 kala.
Şuradan alsana.
<coughs> Müziğimiz de hazır.
Nerede?
Çekim çok kötü.
Bozuğum yok benim.
Çakmak.
Bana bozuk verin.
Dur bir dakika. Var bende bozuk. Bir saniye. Kamerayı al Özge bir dakika. Var bende bozuk. Bir saniye. Dur. Çakmak mı alıyoruz? Dur karşıdan alacağım ben. Tamam durdurdum. Çakmağımızı aldık. Tamam her şey kontrol altında. Şimdilik bakalım Tamer tahmin edilen yerde mi? Çok heyecanlı durum şu an.
Heyecanlıyız.
Evet ben tabii
Evet, Karadeniz hangi bölgededir? Evet. <laughs>
<laughs>
Kıbrıs'ın başkenti neresi? Pardon.
Şimdi bana bak. Bence bana yanlış
Ya bulamıyorum.
şey bilmiyorum işte ben değil.
Değil, burası değil değil mi? Hac malzemeleri yazıyor.
Değil.
Burasıdır.
<laughs>
Nostalji yani.
Nostalji bir dakika. Daha Crazy'ye daha gelemedim.
Bak o karşıtı Tamer'in bulunduğu mahal göründü. Kamera alanı içerisinde. Müziğimizi, arka fon müziğini ver gene. <laughs> Duyulmuyor ama duyulmuyor. Hadi tamam. Bunun ışığı yanıyor mu?
Sen duymuyordur onu.
<laughs> Şunu sadıç.
Tamer'i orada bulamazsak
Oradan direkt yandan girebiliriz. Gel.
Nereden?
Şuradan hemen şuradan gel şuradan.
Hayır buradan girelim.
bir şey söyleyeceğim. Tamer'i bulamazsak ne yapacağız?
Ha, bir bakacağız canım. Şu kenardan bak. Evet çok çok heyecanlı. En heyecanlı kısmındayız şu an.
Gözde'nin sesi geliyor, Gözde'nin.
Ha?
Gözde'nin sesi geliyor.
Gözde kim be?
Evet.
Arkadaşı.
Çok heyecanlı.
Tamer'in sesi gelebilecek mi acaba?
Ha?
Tamer'in de geliyor galiba.
Geliyor mu sesi?
Vallahi gelir gibi.
<coughs> Ay çok iyi ya. Ay ben bu sahneye dayanamayacağım.
Tamer'in sesi geliyor değil mi?
Şu an biliyor. Başına ne geleceğini bilmiyor.
Tamer şu an içeride. Sesi aldık. Görev başladı.
Sesi aldı.
Şunlar da çok zor yanar ya.
Görevimiz Tamer.
Yıllardır pasta yakıyorum. Şunlar yanmak bilmez ya.
Görevimiz Tamer.
Gel gel gel.
Aa, bu ne ya? Allah Allah. Ne oluyor burada? <laughs> Ne oluyor?
Allah Allah, hemen şurada gördüm ya.
Bir kameraya el salla, el salla.
Hay Allah ya. Pastasını dedim olacaktı da.
Ay heyecanlandım.
Bak bak. Damlamasın abi ya. Yemin ediyorum.
Haydi doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Merhabalar. Harun ben.
Çekme gel ya.
Bizim Ceyhun.
Ya.
Merhaba Gözde.
Kamerayı aldık ama her şey kamera altında, kayıt altında.
Vay anasını ya. Şurada mı gördünüz?
Hayır canım.
Sesini dinledim.
Ha? Sesim mi dinledin?
Ya.
Sesine geldik.
İşin içinde eski ajanlardan Eren var.
Eren mi? O vay anasını, vay anasını ya. Ne haber?
Biz çok durmayız ya.
Hastayım. Şey kadar yok ama.
Ya butik kutlamalarımız var artık.
Kestirebiliyor musun ya?
Eşek kadar pastayla gelmiyor.
Hay Allah, büyük sürpriz.